Hop, şimdi sıra tırmanma parkurunda. Hop.
<laughs> Eğlenceli gözüküyor. Teresa, sonra ben de binebilir miyim?
Hop. Aha. Emin misin Barbie? Bu çok tehlikeli. Kaykayı biliyor olman gerekiyor.
Biliyorum biliyorum. Dört tekerlek bir tahta işte, ne kadar zor olabilir ki?
Peki al bakalım. Mutlaka kask takmalısın.
Gerek olduğunu düşünmüyorum. <laughs>
Ama böyle yapmamalısın.
Ay, yapıyorum işte, oluyor bak.
Dikkat et.
Şimdi parkuru deneyeceğim.
Aha, hayır hayır hayır, orası için hazır değilsin. Hayır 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 hayır. Hayır. Olamaz. Ben seni uyarmıştım. Barbie, Barbie kalk. Barbie, Barbie. Olamaz, bayılmış. Hemen ambulans çağırmam lazım. Ambulans geldi. Merak etmeyin efendim, iyileşecek. Umarım.
Merhaba, ben Doktor Uf. Acil bir hasta geliyor sanırım. Hastanın bilinci kapalı. Ne oldu?
Ben onu uyarmıştım. Kaydırağa bindi. Kaykaya pardon. Yüksekten aşağı doğru düştü. Kafasını çarptı, bayıldı.
Anladım. Kafa travması. Hemen muayene edelim. Oksijen seviyesine bakalım. Normal görünüyor. Göz bebekleri de normal tepki veriyor. Tansiyonuna da bakalım. Evet.
İyileşecek değil mi? Benim yüzümden oldu. Kaykayımı vermemeliydim.
Endişelenmeyin. Tansiyon da normal değerlerde gösteriyor. Başını çarptı demiştiniz. Bir beyin taraması yapmak gerekir. Hı hı. Evet. Her şey normal. Travmaya bağlı bir hasar görünmüyor. Uyanmasını bekleyeceğiz. Ah, başım.
Kendine geldi.
Ah, neredeyim ben? Ne oldu bana?
Barbie iyisin değil mi? Bir şey yok arkadaşım değil mi?
Hastayı yormayalım.
Arkadaşım sana o kaykayı vermemeliydim.
Ah, kafam. Ben düşeceğim sandım. Çok korktuğumu hatırlıyorum. Sen de kimsin?
Ne?
Ne demek ben kimim?
Anlaşılan çok korkmuşsun, bayılmışsın. Şu anda hastanedesin.
Arkadaşım beni hatırlamıyor.
Şok etkisinde olabilir. Hatırlamaması normal.
Ama Barbie.
Samantha, sen misin?
Samantha mı? Daha dün ikimiz de kavga etmedik mi onunla? Hani sevmiyordun onu? Ben Teresa'yım, Teresa.
24 saat gözetim altında tutulmanız gerekebilir. <laughs> Oh, şaka yaptım, şaka. Her şeyi hatırlıyorum. Sadece biraz başım ağrıyor. <laughs> Ah, demek şaka yaptınız.
<laughs>
İyisiniz öyle değil mi?
Of Barbie, şakanın sırası mı? Ödüm koptu burada.
Neyse, her şey normal göründüğüne göre sizi taburcu edebilirim.
Her şey için çok teşekkürler.
Rica ederim. Kaykay ya da bisiklet kullanırken kask takmayı ihmal etmeyin. Barbie, bol sıvı tüketmeyi de unutma.
Anladın değil mi?
Evet, anladım.
Hoşçakalın.
Geçmiş olsun. Görüşürüz arkadaşlar.